İşsiz olmaları.
Günümüz Türkiye'sinde işsizlik diyebilirim ama gençler öyle bir hale geldi ki yani bunu bir problem olarak görmeyecek kadar düşünmekten yoksunlar.
Çalışmak, emek vermek istemiyorlar. Kolay yoldan para kazanma derdindeler.
Gençlik şu anda çok kötü bir durumda. Keşke bu zamanda yaşamasaydım bile diyorum.
Mevcut çoğunluğa baktığımızda aslında çok zorlanan bir kitleyle karşı karşıyayız. Ben bunun düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Maalesef şu zamanda düşünemiyorum.
Düşünmüyorum.
Bu devirde zor.
Düşünmüyorum.
Yani bizim sektörümüz için yani çok fazla olanak yok ama bulabilirler.
Sağlamıyor.
Zaten artık üniversitelere gittiğimizde tanıtım günlerinde yani iş garanti etmiyoruz diye bir cümle bile kuruyorlar. O yüzden çok zor olduğunu düşünüyorum.
Sağladı.
Hayır maalesef.
Sağlamadı.
Fazlalıkla üniversite yapıldı ve eskiden daha zor üniversitelere gidiliyordu. Bu yüzden çok zor. Yani Allah kolaylık versin diyorum hem kendim için hem de şu anda iş bulmak isteyenler için.
Önceden de zordu. Bu süreç üstüne tuzu biber oldu. Daha çok zorlaştı.
Çünkü şu 3 ay yani iş bulma imkanı o kadar zor ki bir işten çıktığınız takdirde başka iş bulma şansınız çok zor.
Tabii ki.
Tabii ki evet. Zaten işe alım azalmıştı. İnsanlar işten çıkartıyordu kriz yüzünden. Kaldı ki bu dönemde bu kadar ekonomik sıkıntı çekerken insanları işe almakta daha da titiz davranıyorlar ve daha az insan iş bulabiliyor.
Kesinlikle zorlaştığına inanıyorum. İş arayan arkadaşlarım da fazlasıyla var ama maalesef iş bulamıyorlar.
Evet, zorlaştı.
Cep bırakmadı bize, hepsini aldı. Delindi ceple.
Çok kötüydü. <laughs> Yani sürekli evde olduğumuz için hiçbir şey yapamadık ve kötü etkiledi.
Çalıştığım işten uzaklaştığım için bir kazanç sağlayamadım.
Pandemi süreci herkes gibi bizi de çok etkiledi. Maddi durum. Yani çalışamadığımız için maalesef ücret alamadık.
Benim babam alışveriş merkezinde çalışıyor. Alışveriş merkezleri kapandığı için hani maaşlar çok geç veriliyordu. Hani bu durumda biz de çok zorlandık. Keza benim çevremdeki akrabalarım da öyle bayağı bir zorlandı.
Cep falan bırakmadı bizde diyebilirim.
Ücretsiz izindi, kısa çalışma ödeneğiydi vesaire bunlardan kaynaklı olarak olumsuz yönde etkiledi.
Kötü etkiledi. Maddi açıdan bir gelir kaynağımız olmadığı için zorlandık bayağı.
Ben pek bir destek göremedim.
Bir destek görmedik.
Gençlere yönelik çok fazla destek olduğunu düşünemiyorum. Elinden geleni yapmaya çalıştı demek istiyorum ama maalesef ülkemizde eğitim alacak insanlara tableti bile parası olan insanlar alıyor. Zengin iş adamları vesaire bunlara destek oluyor. Devletimiz bunu bile yapamıyorken maalesef olumlu konuşamıyorum bu konu hakkında.
Yani sözde para yardımı vereceklerini söylediler ama yani herkesten para topladılar. Çok büyük bir paralar topladılar ama bu paralar nereye gitti belli değil.
Yani gençlere yönelik özel bir çalışma ben göremedim. Özel hayatımızda işte bizim iş bulmamızı, bizim çalışmamızı, bizim kalkınmamızı bir şekilde engellemiş oldu pandemi süreci. Devlet bu konuda bir şey yaptı mı? Yaptıysa da benim bir bilgim yok, bana daha ulaşmadı yaptığı çalışma.
Zamanında en başlarda alıyor gibiydi. Sonra araya Haziran, Temmuz gibi turizm sezonu girdikten sonra tedbirleri bırakması ve insanımızın da tedbirlere uymamasından kaynaklı olarak fazla tedbir alabildiğine inanmıyorum.
Tedbirler alıyorlar bence. Tedbir denebilirse, yani maske bir tedbirse tedbir alıyorlar ama süreci iyi yönettiğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü süreci yönetmek maskeden ibaret değil bence.
Daha güzel tedbirler alınabilirdi.